Yeni yıla girerken zengin olmak, bu düşünce büyük çoğunluğumuzun hayallerini süslüyor. Ancak bunun da bir maliyeti var.
2016 yılına girmemize sayılı günler kaldı. Vatandaş yeni yılın heyecanını yaşarken o gecenin geleneği haline gelen yılbaşı biletleri de satışa sunuldu. Yılbaşı bileti aldınız mı?
Almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Param yok.
Büyük ikramiye tam 55 milyon lira. Peki bilet fiyatları ne kadar? Hep beraber öğrenelim. Ne kadar abi bilet?
Tam biletimiz 50 TL. Yarım biletimiz 25 TL. Çeyrek biletimiz 12,5 TL.
Marmaris'te 15 yıldır milli piyango bileti satıcılığı yapan Feridun Ataseven, yeni yıla girerken bir gelenek haline gelen milli piyango biletleri alımı sırasında dikkat edilmesi gerekenler de var dedi.
Şimdi sahte bilet Marmaris gibi küçük bir alanda olması mümkün değil ama onun dışında bu bizim milli piyango biletlerinin içinde milli piyangoya ait figürler vardır. Bunu ışığa tuttuğunuzda yuvarlak yuvarlak görür vatandaş. Buna dikkat etmeli. En önemlisi de bayi olan kişiden alması lazım. Yani böyle ruhsat, bayilik ruhsatı olan biletçilerden bilet almasında yarar var. Onun dışında tabii şeye dikkat edecek. Bir de burada kabartmamız vardır. Şu rakamların olduğu yerde sağ tarafında bir kabartma vardır. Bu el hisseder bu kabartmayı. Bu sahte biletlerde böyle bir kabartmayı yapamıyorlar. Çünkü bu harfin özelliğidir. Milli Piyango'ya ait bir şeydir.
Şansını deneyenler genellikle çeyrek bilet satın alıyor.
En çok çeyrek bilet tabii ki insanların alım gücü biraz zayıf olduğu için çeyrek bilet ağırlıklıdır biletlerimiz genelinde. Vatandaş daha çok çeyrek bilete yöneliyor. Çünkü bir çeyrek bilet, iki çeyrek bilet bir yarım bilet ediyor. Dört çeyrek bilet bir tam bilet ediyor. Bir tane alsa şansını çoğaltmış oluyor çeyrekle. Başka bir özelliği yok.
Yılbaşına daha uzun bir süre olsa da bu sene bilet satışlarına ilginin geçtiğimiz yıllara göre daha düşük olduğu gözleniyor.
İlgi bu sene biraz düşük. Bayağı bir düşük. Geçen yıla göre %50 düşme var. Ama tabii bu çok erken bir tarihte konuşmamız. Belki sonuna doğru artabilir. Yani ekonomik olarak insanlar bunu sadece çeyreğini alabiliyorlar. Eskiden 10 tane alan, 20 tane alan şimdi ancak bir veya iki bilet alabiliyor. Biz bunu tanıdıklarımızdan, şeylerimizden biliyoruz yani. Bütün arkadaşlar da aynı konuda şeyiz yani. Hep fikiriz.
Her yıl milyonlarca insanın hayalini süsleyen yılbaşı ikramiyesi bu yılda vatandaşın hayalinde.
Vallahi şu an düşünmüyorum. Çıkınca düşünürüm herhalde. Hiç çıkmıyor çünkü. <laughs> Amorti bile vurmuyor vallahi.
Neler yapmayız ki? Her şeyi yaparız. Bir yat alırım önce şurada. Güzel bir yat alırım.
Bu kadar. Başka ne yaparım? Allah'tan sağlık, sıhhat bu yaştan sonra ne olacak?
Ne kadar yardıma ihtiyacı olan insan varsa hepsini dağıtırım. LÖSEV'e veririm. Engellilere veririm. Yani tabii kendime de bir şeyler alırım ama yani çoğunluğunu dağıtırım. Bir dileğim var diye bir mesela İstanbul'da çok ünlü bir küçük çocuk kanserli çocuklara veririm.
Kadar büyük para istemiyorum. Çünkü yaşım ileri. O kadar yaşayacağıma şeyim yok Allah'tan, iznim yok.
İyi bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Yani böyle gençlere, çocuklarımıza, ülkemize öyle bir yatırım düşünüyorum.
Çocuklarıma, torunlarıma harcardım.
Peki 55 milyon lira nasıl bir büyüklüğe sahip? Büyük ikramiye 250 bin adet 200 liralık kağıt para demek. Bu paralar uç uca dizildiğinde Boğaz Köprüsü'nün 30 katı uzunluğuna erişiyor. En küçük kağıt para olan 5 liralık banknotlardan oluşursa da 1430 kilometre uzunluğa sahip oluyor. Bunlar uç uca eklendiğinde ise İstanbul'dan Lefkoşa'ya kadar uzanıyor.